Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki şeyleri yapacağız. Ben kılıcıyla şeyini yaptım. Bakın kazma arkadaşlar ya. Şey renk olmadığı için gri renk. O yüzden bunu yaptım. Bakın kılıcıyla yaptım. Çık, çık. Şimdi ben devamını yapacağım. Bundan yapmıyorum bu arada. Kendim üreterek yapıyorum. Şimdi ne yapsak, ne yapmasak. Aha! Kürek. Ben saplarını böyle yapıyorum vallahi. Ondan sonra asiktir kalmamış. Ben o zaman artık bunlarla yapmayacağım. Of ya. Kırmızılarla yapayım. Mecbur artık. Ondan sonra, ondan sonra, yine olsun, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, yine olsun. Bu iki Beşiktaş gibi değil. Beşiktaş'ın videosunu bir görüntüleme almış arkadaşlar. O kadar da çok ayıp ama bak. Çok ayıp yapmışsınız. Sizler için ben emek harcadım bak. O kadar çalıştım. Her gün. Çalıştım. Sabahları kalkınca okula gitmeden servisimi beklerken bile çalıştım ben ona. Onun eğitimini bile aldım. Bu kadar emek verdim ya. En azından bir kanala like atın. Bundan sonra gelişimiz çok komik olacak. Ben düşündüm ki. Ah. Tüm kırmızıları aldık. Hangi renkle yapayım arkadaşlar? Bence elmas. Kaç tane yapmışım ben? Tamam. 4, 5, 6. Tamam, tüm hepsini, tüm mavileri de alacağım. Buna kaç tane koymuşum? Belki bayağı bir olduğu için. Çünkü ben bakın. Ben bunu şeyde yaptım ama azıcık yamuk oldu çimen.
Gerçek Poppy Playtime'da olsaydım çoktan korkmuş olmuştum. Ha, videosu da gibi bu arada var, paylaştım. Hala katılmadın mı? NPC. Hala katılmadın mı? NPC'sin. Buradan başla. Bu arada bu mavi renkleri niye yaptığımı soruyorsanız çünkü elmas var ya. İçini yapmayacağım arkadaşlar çünkü içini nasıl yapayım? Tek kazma böyle. Çuf çuf. Baya bir bakalım izlenmiş mi şeyimiz. Oy bu ne? Dur lan. Minecraft'ta sor. Çiçek piu, çiçek piu, çiçek piu, piu, çiçek piu. Ama ya bok gibi oldu ya. Vallahi bakın sizin için emek harcadım. Ha doğru ya, bunu yapıyordum. O kadar da çok uzun yapmak istemedim ben. O yüzden birkaç parçasını çıkarttım. Yavaş. Yavaş yapacağız. İşte. Ne yapalım? Çok zor. Bok gibi oldu. Minecraft'ta bile ben alta giriyordum değil mi? Oy, en iyi parçası. Bok gibi ya. Ay. Sizin için emek harcadım. Para ödedim. Sizden Tek isteğim abone olmanız. Nasıl? Çık çık <laughs> bok gibi oldu ya. Bakın şunların ikisi iyi oldu. Dur, ben bunun için azıcık doldurabilirim aslında. Sizin için yapabileceğim kadar dolduracağım arkadaşlar. Sizin için dolduracağım. Anını. Bence olmayacak. Ya. Oldu vallahi. Ha bunlara oldu. Az siktir. Tüm emeğimiz başına gitti. Tüm emeğimiz başına gitti ya. Kırdık. Ah. <laughs> Çok ağır olduğu için. Şunları çıkartalım ya. Çok ağır oldu. Ya Allah kahretsin. Ama. Tamam. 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 Yaptık. Bok gibi oldu. <laughs> Yüzüm kadar. Aa, ananı büyüteç. Büyüteç yaptım resmen. Böyle bakın cebimde sanki şu varmış gibi. Şimdi ne yapalım? Çubuk yapalım mı? Çubuk. Dünyanın en uzun çubuğu. Dünyanın en uzun çubuğunu yapalım arkadaşlar. Bunu sadece bu renklerle yapacağım. Good luck. İyi şanslar. Ben videoyu durduracağım. Çünkü bu bayağı bir uzun zaman alabilir. Bay bay. Evet arkadaşlar, bunu bu kadar yapabildim. Size göstereceğim şimdi.
Oha. Havada bulut. Sen beni yenmeyi unut. Tam bir saniye, bu ekran nasıl çevriliyor? Ulan tam yapmışız. Bakın ben size böyle göstereyim. Bakın yapabildiğim kadar şu kadar. Ama ben sizin için tüm bloklarımı harcayacağım. Arkadaşlar. Ben ama sizin için tüm bloklarımı harcayacağım. Yani başka yapacağım bir şey yok. Minecraft'taki. Hadi lan. Hadi lan. 54, 55, 56, 57, 58, 59. Yes. Bir dakika oldu. Tüm bloklar gelin. Ondan sonra arkadaşlar bir tane ses yapacağım. Bu videoyu hiç kimse bu saatte izlemez. Okullar tatil olduğu için. Yani bu kadar yapabiliyorum. Vallahi. Aman. Vallahi. Bak bu benim boyumu geçerse helal olsun. Bu benim boyumu geçerse helal olsun. Yerde oturuyorum ben vallahi. Yavaş yavaş yüzümü görmeyeceksiniz. <laughs> Dışarıdan araba geçiyor. Dıt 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 dıt. Tamam, bence bu yavaş yavaş benim boyumu geçmeye başladı. Şimdi bu kadar arkadaşlar, bakın. Bu kadar. Ben ama yavaş yavaş yapacağım. Kameraya geçti. Ben yavaş yavaş şu tarafa bir yerlere kamera taktıracağım. Ananı ananı. Bakın böyle oluyor. Siktir. Elimden gelebildiği kadar bu kadar arkadaşlar. O zaman hazırsam ben içiyorum. Arkadaşlar bunun aslında ultra vuruşu yapayım ben. Ha. Bak şimdi. Şeyler aldı ya karateciler. Böyle bakın. Nice var.
<laughs> Minecraft hayat videosu çekecektik bunda değil mi? Bu video Minecraft hayat videosu, o yüzden ilk önce bunu yaptım. Evet, bunu yaptıktan sonra size bir vurmayı deneyeceğim. Maçı. Ya. Size saygım olduğunu biliyorum ama bu sonuçta telefon, siz değil. Yani siz olsaydınız gelip sizin yüzünüze mi yapacaktı? Yorumlara yazmayın abi sizin hiç saygınız yok mu diye. Kaç yaşında olduğunuzu soruyorsanız yavaş yavaş 7.30'dan 8'e geçeceğim. 3, 2, 1. Çuf çuf. Şey de vardı ya. Neydi? Yani düşme artık. Kapı. Benim boyum geçti, helal olsun. Benim boyum normalde bu kadar değil. Ayağa kalksam benim bacaklarım görüneceksiniz. İsterseniz ayağa kalkayım. <laughs> Bakıyorsunuz. Bu tarafıma kadar gelmiş. Bu tarafıma kadar gelmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş ben bunu daha fazla uzatacağım. Şimdi ben bunu yere koyacağım. Şöyle blok alacağım. Bu kadar blok yeterli değil mi? Azıcık abartmış olabilirim. Yani sizin için yapıyorum. Tüm her şey sizin için. Yüzümü göremeyeceksiniz birkaç saatlik. Yani bu blokların hepsi bitene kadar ben de aman ne yapayım? Tuvaletimi ne yapayım? Yorumlara arkadaşlar, burada yorumlara yazın da benim şeyim. Arkadaşlar abartmayın. Birinci kattan atla, görev verin orta olsun. Birinci kattan atla demişsiniz. Yok artık. Oha, bayağı bir uzadı. Bayağı bir boyu uzadı bu bloklar bitene kadar. Yapacağım. Havaya kaldırınca Kamerayı geçti. Hayır. Başarı o tarafta dursun. Diğerlerini acaba bununla karıştırırsak ne olur? Lan. Oy. Çok iyi. Ha? 6 tane bloğumuz kalmış. 5. Oha. Artık herhalde bölümü geçmiştir. Yok artık. Oha arkadaşlar, bu tarafıma gelmiş. Azıcık daha yapsak tam oluyormuş. Azıcık daha yapacağım. Anne kırma. Ah bak, o kadar emek harcadım. İşte az blok var. Yavaş yavaş ayağa kalkma vakti geldi. Hasiktir. Ah. Ay, ve son iki tane bloğumuz. Ve bir. Çık çık. Benim boyumu geçmiş bir saniye. Bir saniye. Bu dünya rekoru mu? En iyisi ben bu videoyu durduruyorum. Çünkü bu çok heyecanlı. Anne ve babama göstereceğim. Ağacımı da gösterdim arkadaşlar. Ve şimdi bunu kırma vakti. Üzgünüm senin için emek harcadım. Oha. Ne kadar da dayanıklısın lan sen. Oha, 1 artı 2 eşittir doğru lan. A, B, C. Bunları biz de yaparız ya. Sonuçta mal değiliz. Hatta biz tüm alfabeyi yaparız. Ya da yapmayız. Çünkü daha bunu bile beceremiyoruz. Düşünün ya, yayı nasıl yapacağız? Oh yeah.
Ay. Oha, şimdi hazırsanız kırma vakti. Senin için çok emek harcamıştım. Bay bay. Ben bunları toplayayım ya. Arkadaşlar tam iki kutu aldık bu arada. Tam iki kutu. Ben bunu nasıl yapacağım? E işte. Kutu burada. Are you ready? It's okay. What's the time? Ne? Playtime. What? Ne? What's the time? What's the time? En kimmiş? Playtime. Oha. Tüm hepsini sana sığdıracağız lan. Bir kutu bunu bile alıyor. Yok artık. What's the time? Play time. What's the time? Play time. Oha. Şimdi hepsini sığdırdık. Bakalım kapata. Uy, kapadık. Buna bayağı bir çok az kaldı. <laughs> Bununla bakın normalde bunun boyu bu kadar olması lazım. Bu kadar olsaydı hepsini sığardı. Ve ben gidip şey alayım arkadaşlar. Neydi? Toprağı. Bakalım şeyimiz hızlı kesebilecek mi toprağı? What's time? Play time. What's my two? Play time two. Ben gidiyorum, siz sahip çıkın bu tarafa.
Ve geldim arkadaşlar. Bakın toprağı işte azıcık yamuk yaptım şu kadar. Böyle yapınca anlaşılıyor azıcık, değil mi? Tek şu tarafları kessek, şöyle yapsak olur. Bakalım kürek iyi yapabiliyor mu? Bok gibi küreksin. Keşke elmastan yapmasaydım seni. Babrun yandan yapsaydım. Ha siktir, ha siktir. Tüm emeğimi sana vermiştim. What's time? Playtime. I see you. Azıcık daha koysaydım tam oluyormuş. Tamam. Şundan alayım bir tane. Yok ya da bunu sana. Bu sana böyle olsun. What's time? Playtime. What's time? Bilmem ne. Oha ya. Yok, toprak bu renkte olmaz. Şimdi hepsinden alacağız artık mecbur. Ne yapalım? Senden aldık. Senden gerek yok. Senden de aldık. Bana tek bir tane lazım. Sizi küreğimle, o doğru ya, biz balta yapmadık. Neyse bu da balta olsun. Sizi küreğimle, zümrüt baltamla öldüreceğim. Oy, ne biçim dayanıklı. Seni sevmeye başladım ha. What's the time? Playtime. What's the time? What's the time? Minecraft. Dandini dandini yaşlanı. Ya bence bu kazma kim beğendi? Hangisini beğendiler? Kazmayı mı? Kılıcı mı? Elmas kılıcı mı? Küreği mi? Yoksa toprağı mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sonraki videoya görüşürüz. O zaman görüşürüz. Bay bay.